Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'taki şeyin ikinci bölümünü yapıyoruz. Hemen gideceğim şimdi. Oyun yerime gideyim. Minecraft'a gideceğim. İkinci bölümünü yapacağım arkadaşlar. Ama o ikinci bölümü de birinci bölümünde söylemeyi unutmuşum. Söylemeyi unutmuşum. Kendi evimi yapmayı. Ben siz yokken kendi evimi yaptım. Siz yokken kendi evimi yaptım. Ama size söylemeyi unutmuşum. Gireyim hemen dünyaya. Arkadaşlar. Bak evim böyle. Bu arkadaşımın eviydi. Bunu yaptık. Bu arkadaşımın eviydi. Böyle arkadaşlar bak buradan böyle çıkıyoruz. Su boru ne dersiniz? Böyle bir tane ışık ne diye derseniz bu tuvalet borusu arkadaşlar. Buradaki ısık, buradaki baktığım ışık tuvalet borusu. Arkadaşlar tuvalet borusu orası. Bak evime gidiyorum. Buraları böyle yaptım. Eğlenebilirim istersen. Bakın. Kapıyı açmam gerekiyor. İçine doğru düşeceğim. Bakın böyle durabilirim. Aşağıya gidebilirim. Arkadaşlar bakın. Lan! Arkadaşlar bunlar kim buraya koydu? Arkadaşlar birisi beni trollüyor. Kim trollüyor? Sunucuda başka birisi de yok. Davet etmedim hiç kimseyi. Dolapları kapatıyor. Öldürdüm galiba hepsini. Lan sen mi kaldın? Git. Arkadaşlar galiba birisi beni trollüyor ya. Galiba birisi beni trollüyor. Bak evim böyle. Burada mutfağım var. Amerika mutfağı. Burada televizyonum var. Burada bilgisayarım var. Tuvalete gidiyorum. Bak burası. Buraya geliyorum. İniyorum. Burası tuvalet. O tuvalet borusu burayı açarsak geliyor. O tuvalet borusu burada da var. Bakın. Burada da var. Tuvalet borusu. Tuvaletten gidebiliyoruz. Tuvaletimiz gidebiliyor. Arkadaşlar burası benim evim. Şeyde iki tane şey yapacağım. İki tane şey yapacağım. Onu söylemeyi. Arkadaşlar bakın evimi gösterdim. Şöyle iki tane şey yapacağım. Siz yokken bu evi yaptım söylemeyi unutmuşum. Şöyle iki tane bir şey yapacağım. Evimi yapmayı unutmuşum siz söylemeyi. Yaptım. Altında şöyle çıkacaklar var böyle.
Hayır olmaz. İki tane creeper öpsemez. Olamaz. İki tane creeper öpüşemez. Olmaz. Bir öpüşme. Arkadaşlar bugün yollara ekleyeceğim. Yol. Bildiğiniz yol. Beyaz beton alayım hemen. Envanterimi değiştirmedim. Değiştireceğim şimdi. Arkadaşlar ben yolu yapıp geleceğim. Yolu yapıp geliyorum. Bay bay. Durduracağım, geri geleceğim yolu yapıp. Arkadaşlar bakın örnek yaptım. Yollar böyle olacak. Örneğin böyle. Tamam mı arkadaşlar? Dur. Arkadaşlar örnek yaptım. Yollar böyle olacak. Yollar böyle. Durdurup devamını da yapacağım. Arkadaşlar başlattım. Sese baktım. Ses çok değilse video yayınlanmıyor. Sesim gelmiyor. Şu an yaptım arkadaşlar. Burayı kazmakla uğraşıyorum. Siyah koyacağım buraları. Bak ilk çizgileri yaptım. Böyle yaptım çizgileri. Buraya da beyazlık koyacağım. Buraya siyah. Arkadaşlar. Arkadaşlar parkur yapmaya çalıştım. Olmadı. Ya ben öyle YouTuber'lar gibi parkur yapıyorum ama şöyle kendi parkurumu üretemiyorum yani. Yapabiliyorum ama kendi parkurumu kolay da yapamıyorum. Çok zor yapıyorum. Ben bile kendi parkurumda düşüyorum. Deniyorum, deniyorum, oluyor mu diye bakıyorum. Bitirdim bir kere. Ama düştüm kendi parkurumda arkadaşlar ya. Video açık mı diye bakacağım. Açık. Açık arkadaşlar. Arkadaşlar bak böyle yol böyle devam ediyor. Bir havayı sabah yapayım. Time set day. Öğlen neyimiz? Noon. Time set noon. Tamam. Arkadaşlar buradan dönüş de olacak arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir gri alayım. Gri ile buradan dönebilirsiniz işareti yapacağım. Gri beton. Bak buraya kıracağım.
Arkadaşlar burayı kırmayacağım. Dur arkadaşlar. Yapamadım. Tamam oldu. Bak buradan dönebilirsin işareti. Buradan dönebilirsin işaretini yaptım. Yapıyorum arkadaşlar. Bak buradan niye dönün yaptım? Buradan dönmeleri gerçekten çok lazım. Niye derseniz abi, niye? Anlamadım. Niye derseniz buradan döneceğiz, yola devam edeceğiz. Buraya bir tane alışveriş merkezi yapmayacağım. Polis karakolu yapacağım. Hayır, buraya bina yapayım, bina. Arkadaşlar ne kadar olmuş? 7 dakikada. Burada kaç? 1, 2, 3, 4, 5. 5 mi? Evet 5. Doğru 5, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, eşit yapmışım arkadaşlar. Simetrik olmasını istemeden eşit yapmışım yani ya. Bu ne? Simetrik olmasını istemeden simetrik yapmışım arkadaşlar. Bu ne? Simetrik ne dersiniz? Eşit olmuş arkadaşlar. Dur ben ilk de buraya polis karakolu yapayım. Polis şeyi, itfaiye. Aa, bina yapacaktım doğru ya ben. Ben bina yapacaktım. Hemen bizim evin karşısında bina oldu. Çok var. Çok iyi ya. Buraya şöyle 2 2. Oo, yanlışlıkla bir şey yanlışlıkla slime'ı öldürdüm. 2, 3 arkadaşlar. Tamam, burada 3. Buraları bir kırayım. Buralar başka renk olacak. Dur arkadaşlar ben bir temelini atayım. Evin temelini atayım. Evin temeli bundan olsun. Bu arada ev yapacaksam bundan yapacağım.
önce. Temeli bu olacak. Bu bence iyi bir blok. Kuvars. Kuvars mı? Kuvars tahtası. Gökdelen mi yapsaydım acaba bina yerine? Bina olsun. Gökdelen ne alaka arkadaşlar ya? Gökdelen ne alaka bina? Bina yerine gökdelen ne alaka? Anlamadım. Kendi dediğimi anlamadım abi. Anlamadım. Bina yerine gökdelen olur mu? Biz seyir yapıyoruz, seyir. Gökdelen çok bulunmaz ki, uzaklarda olur. Tutsam simetrik mi? Değil. Kır bakayım. Değil. Tamam. Simetrik. Buradan sonraki tahta olacak. Bu olacak. Bir simetrik mi diye bakayım. Tamam. Huya. Oo, iki tane koyabildim. Parkur yeteneklerimi geliştiriyorum arkadaşlar. Ben öyle Steve gibi değilim. Karakterim zaten kız karakteri ama ben erkeğim. Anlamadım. Arkadaşlar bu sıra oyunun ismi Cirafsman. Bu oyunun ismi Cirafsman. Cirafsman'da oynuyorum. Bunda hiç mod yok. Silah modu falan yüklemek isterseniz bir tane mod şey yüklemeniz gerekiyor. İsmine şu an bakamam. Bunu yapıyorum. Arkadaşlar gün batımı oluyor. Bu Timeset. Timeset Die. Gün batımı değil. Timeset Mom. Tamam, tam yukarıda. Ya arkadaşlar çok sıcak. Ya arkadaşlar kıştayım. Kıştayız arkadaşlar. Kıştayız. Hala kıştayız. Kar yağması gerekiyor. Hala soğuk olması gerekiyor. Ama güneş var. Elim terliyor şu an camlar kapalı olmasına rağmen. Okula gideceğim birazdan zaten. Arkadaşlar ondan video az olabilir. Ama devamını yapacağım he. Bu binayı bitirince ama binaların içini yapmayacağım şu an. İki, ya yapayım ya. Ne zararı var? Ne zararı var ki? Ya burayı yasak çıkın. Buraya bir şey yapacağım. Tamam sen bilirsin. Burada kalma da. Burada kalma da. Sen bilirsin. Burada kalma. Burada kalma da iyi. Kapanacak da.
Neyse. Böyle gidebilir miyim sandım, gidemedim. Ben niye uçuyorum? Yine uçuyorum arkadaşlar. Bu ne? Gittim. Bak böyle olacak bina.
Çok güzel Eğitim
Binayı yapıyorum arkadaşlar. Binayı yapıyorum.
İyi hadi şeyde iyi biriktir. Bak hoca ne anlatıyor bana anlatırsın dersinde.
Sayın takipçiler, video yapıyorum. <laughs> Bina yapıyorum. Şehrini kuruyorum. Ben bir buraya kapı yapmayı unuttum. Kapı buradan böyle.
Göktuğ hadi senin okul saati anneciğim.
Tamam. Arkadaşlar, bina böyle.
Üçte mi olacak?
Üçüncü bölümde bu binayı bitireceğim. Başka bir şey yapacağım. Video bitiyor. Bye bye. Ya da bitmesin ya. Anne dur biraz. 40 dakika ne zaman geçti? 13 dakika olmuştu.
Bugün bitiyor o zaman. İyi olmuyor öyle. Evet. İyi git yap bakayım şunlar ne diyorlar.
Arkadaşlar ben bir bu yanlarını doldurayım. Çatıyı yapayım. Gideceğim okula. Gideceğim okula arkadaşlar. Şu an yüzümü zaten bilirsiniz gerçek hayat videolarımdan. Göktuğ Çırak yazarsanız Minecraft videosu ve gerçek hayat videom çıkacak arkadaşlar. Harita kalmadı da videom olacak arkadaşlar bu arada. Böyle camlar ekleyeyim arkadaşlar. Video bitecek camlar ekledikten sonra ya da bitmesin. Siyah boyalı cam olmasın. Normal cam. Bu neyimiz? Beyaz boyalı camımız. Binayı birazcık küçük yaptık. Ama dur biraz. Camları yapıyorum. Arkadaşlar bina küçük oldu. O kötü işte, bina küçük oldu. Bak buraya iki katlı binalar falan da yapacağız arkadaşlar.
Burada şu an çok eksiğimiz var. Banka yapmamız gerekiyor. Banka, uçak pist. Dur, uçak satış bölgesi. Uçak satış bölgesi yapmamız gerekiyor arkadaşlar buraya ya. Araba satış bölgesi, uçak satış bölgesi. Simetrik mi? Evet, simetrik. Arkadaşlar okula gideceğim için hızlı yapıyorum. Arkadaşlar video birazdan bitecek. Bitireceğim videoyu. Videoyu birazdan bitireceğim. Su camları koyunca bitecek. Evet arkadaşlar video bitti. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. Video bitti. Apartman böyle. Böyle devam edecek. Yanlarına da aynı şekilde kopyalayarak yapamadığım için aynı şekilde yapacağım. Evimiz böyle. Arkadaşımla gerisi buradan. Arkadaşlar burada buraya bir yol yapacağım. Niye olmasın ki? Yol yapayım. Şuradaki yolu devam ettiremedik ya. Lan yağmacı ne alaka arkadaşlar? Dünyamız düz arkadaşlar. Dünyamız düz. Yağmacı ne alaka? Düz dünya. Burada yağmacı olamaz. Arkadaşlar bay bay. Video bitecek. Video bitecek arkadaşlar. Bay bay, video bitti.